Roj'la konuşalım. Roj merhaba. Merhaba Arşen abi Şenabı. Ee, olayın hukukla ilgisi olduğunu hiç düşünmediğim için doğrudan siyaset soruyorum. İktidar niye böyle bir şey yapıyor sence? CHP'yi İstanbul'da e, böyle zor durumda bırakan en azından kendi içerisinde kavga ediyormuş görünüm yaratan çok beklenmedik bir hamle yaptı. Yani ara karar olduğu için beklenmedik diyorum mahkeme kararı sonucunda böyle bir şey çıksaydı daha bir beklenen olurdu. Ne diyorsun? Evet şimdi bir öncelik gündelik siyasal hesaplar üzerinden bir yorum yapmak gerekir. Birincisi CHP içerisindeki çatlağın 4-5 Kasım kurultayından bu yana yani 2023 yılından bu yana süre gelen bir çatlak olarak kalmaya devam ettiğini CHP içerisindeki elitlerin bir şekilde büyük oranda uzlaşmadığını, çatışmaya devam ettiğini gördük, müşahede ettik. Şimdi o günden bugüne de yani her ne kadar Kılıçdaroğlu'nun ağırlığı azalmış olsa da parti üzerindeki gölgesi silikleşse bile diğer taraftan CHP içi çatışmaların, CHP içi tartışmaların hem kamuoyu önünde sürdürüldüğünü hem de CHP içerisinde e, bu çatlağın kavganın e, sürdüğünü gördük. Şimdi iktidar da burayı gördü aslında. E, daha gündelik bir e, yorum yapacak olursak iktidar aslında e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç gündemiyle boğulmasını e, ve yine e, kendi iç gündemiyle uğraşırken e, kendisiyle ilgilenemeyecek bir hale gelmesini arzu ediyor. O yüzden e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu hamlesi işte CHP'lileri bir şekilde CHP içerisindeki bir başka azınlık grup olan CHP'lilerle karşı karşıya getirmek, CHP'nin kurumsal kimliğini zedelemek, gerekirse CHP'yi bölmek ve CHP'den mümkünse orta vadede bir başka siyasal parti çıkarmak üzerine kurulu bir hesap. Ancak ikinci bir ihtimal daha görünüyor ki ben o ihtimali artık daha yakın duranlardanım. Ben bu kadar büyük bir makro kararın ki eğer Cumhur İttifakı'nın ortak bir uzlaşısı sonucunda eğer böyle bir karar alınmışsa bunun salt CHP'yi kendi iç sorunlarıyla boğuşturmak, CHP'yi siyaseten hantal kılmak, yorgun kılmak, La ilişkilendirilebileceği kanaatinde değilim. Bu aynı zamanda Kılıçdaroğlu üzerinden bir yeni CHP yönetimini yeni bir anayasa kurmak konusunda masaya çekme üzerinden bir orta vadeli hesap olabilir diyorum. Peki şunu sormak istiyorum siz Ravest olarak daha çok güney ağırlıklı ama her yerde araştırmalar yapıyorsunuz ve sen de işin gereği birçok kamu araştırmalarında yakından takip ediyorsun. 19 Mart'tan bu yana özellikle CHP'nin belli bir ivme yakaladığı konuşuluyor. Şimdi burada görevi alan yani Gürsel Tekin ve arkadaşları ki birisi istifa etti ama kayyumlar diyelim. Sanki bir hani cenazeden bahsediyorlar ama ortada sanki bambaşka bir şey var. Yani burada bir e, garip bir durum yok mu? Yani şu anda CHP'ye CHP, e, CHP kurtarmak iddiasıyla ortaya çıkanlar tam CHP'nin en sanki parlak dönemi yanılıyor muyum? Öyle yani Cumhuriyet Halk Partisinin en azından toplumsal karşılık üretmesi açısından tarihinin en parlak döneminde olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu yatsınamaz bir gerçek. Ancak diğer taraftan toplumsal karşılığın sosyolojik meşruiyetinde Türkiye siyasetinde herhalde e, etkisinin en az olduğu dönemlerden birinden geçiyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi e, sayısal olarak güçlü, sosyolojik meşruiyeti güçlü. Türkiye'de artık birinci parti hüviyetinde bir siyasal parti olmasına rağmen siyasal etkisi sınırlandırılmış bir siyasal parti. Bu sebeple de bir tezatla karşı karşıyayız. Yani aslında son 20 yılda bir bütünen adım adım, gıdım gıdım aldığı siyasal, aldığı Oy desteğiyle, sosyolojik destekle iktidara gelen devlet içerisinde etkisini, yetkisini e, artıran bir e, siyasal iktidar gün itibariyle bir sosyolojik destekten artık e, mahrum kalıyor. Ancak bunu daha önce e, sosyolo sosyolojik destek karşılığında devlet içerisinde yetkilerini arttırması sonucunda oluşturduğu yeni bir meşruiyetle karşı taraftaki siyas sosyolojik desteği zayıflatarak orada durmaya çalışıyor. Ve CHP'nin zaten şu anki açmazı biraz buradan ileri geliyor. Ama bir başka zaafı da CHP'nin şimdi yayının başında bahsettim. Cumhuriyet Halk Partisi 4-5 Kasım 2023 tarihinden bu yana sürekli kendi iç tartışmalarıyla hatırlanıyor. Oysa ki 31 Mart genel seçimlerinden sonra alınan o tarihi zafer sonrasında bu tartışmaların sönümlenmesi gerekirdi. Veyahut 19 Mart operasyonları sonrası, İmamoğlu'nun tutuklanması sonrası, ortaya çıkan o toplumsal basın sonrasında bu tartışmaların tamamen ortadan kalkması gerekirdi. Ancak ortadan kalkmadı. Yani biraz da bu toplumsal destek CHP yönetimini, rehavete sürüklemiş olabilir. Yani çünkü siyasal partiler aslında özellikle Cumhuriyet Halk Partisi gibi lider partisi olmayan bir tarihsel geleneğin içerisinde gelen bir ideolojik background'da olan siyasal partiler örgütlerin güçlü olduğu bir siyasi parti e, en az toplumsal destek kadar elitler uzlaşısını da önemsemek zorunda. Benim gördüğüm e, 2004-5 Kasım 2023 tarihinden bu yana CHP toplumsal alana açılmak konusunda ne kadar başarılı olduysa kendi iç çelişkilerini gidermek konusunda bir o kadar başarısız oldu. Yani Bugün Gürsel Tekin'in veyahut farklı Cumhuriyet Halk Partili isimlerin, önceki yönetimde yer alan e, isimlerin, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, bu şekilde gündeme gelmesi, e, bir şekilde arkalarına bazı isimleri sürükleyerek bir meşruiyet arama çabasında bulunması biraz CHP'nin bu konudaki zaafıyla alakalı. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Süreç meselesi biliyorsun Halk TV canlı yayınında soruldu Özgür Özel'e. Özgür Özel dedi ki o masadan kalkmamızı Erdoğan istiyor. Kalkmayacağız dedi. Ama biliyorsun masa yani komisyon oluşurken CHP içinden ve CHP'nin çevresinden çok kişi bu iktidarla aynı masaya oturulmaz diye bir baskı yapmıştı. Bu kayyum olayından sonra da gördüğünüz gibi olay böyle artık bu masada kalınmaz diye bir baskı var. Ee, ama buna uymayacağını söyledi Özgür Özel ama üzerindeki e, baskı iyice artıyor. E, bu olayı... E, zaten bir yerde yavaşlamış olan diğer süreçle beraber okuduğunda ne dersin? Ya ben bir defa bu kararla beraber yani ki bu eğer CHP'nin genel başkanlığını da kapsayan yani genel kurultayını da olağan kurultayını da etkileyecek bir şeye dönüşürse 15 Eylül'de ki nitekim İstanbul kurultayı bir pilot karar gibi görünüyor. E, bunun sürece dönük ikinci bir sabotaj olduğu kanaatindeyim ya yani 19 Mart operasyonu sürece olan top, e, toplumsal güvenim zaten önemli ölçüde zayıflatmıştı. Muhalefetin elitlerinden tutun e, kamu e, kitlesine kadar e, süreçle ilgili soru işaretleri çok fazlasıyla e, sıklaşmıştı. Şimdi bu yeni e, karar, bu yargı eliyle alınan bu yeni karar süreçle ilgili tabii ki hem toplumsal kamuoyunda hem de e, muhalefetteki soru işaretlerini artıracak, itirazları e, büyütecek. Ancak bu kararın kendisi süreçle ilgili nasıl bir yere evrilebilir şeyi içinde beklemek lazım. Yani çünkü e, az önce ifade ettiğim gibi, eğer bu Cumhur İttifakı'nın iki siyasal partisinin beraber üzerinde uzlaştığı bir karar ise, ee, bu bence CHP'yi kendi iç meseleleriyle e, meşgul etmekten fazlasına tekabül ediyor. Anladım. O zaman e, işin rengi değişir diyorsun. E, biliyorsun e, daha yeni Erdoğan'la Bahçeli görüşmüştü. E, bütün bunlar peş peşe yaşanıyor. Hikmet Çetin'in ile görüşmesi var. Böyle bir... Ee, şimdi bazı e, izleyicilerimiz, takipçilerimiz, okurlarımız e, Cumhur İttifakı'ndaki farklılıklar konusuna çok itibar etmiyorlar ama e, bu olayda bir şekilde bu dinamiğin yine devreye girme ihtimali var mı Sence? Ya pek tabii var. Ya Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin süreçle ilgili kaygıları gidermeye çalışırken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bazı kendi işlerini e, görmesine, o arada kendi işlerini görmesine göz yumduğunu söyleyebilirim. Ama buna iştirak etmek konusunda çok istekli davranmadığını e, hep müşahede ettim. Ancak dün itibariyle bazı MHP'li kurmayların bu konuyla ilgili daha net açıklamaları, tabii belki bu konu özelinde e, o e, farklılıkların pek olmayacağını söyleyebiliyor. Ha diğer taraftan da Hikmet Çetin'in e, bazı açıklamaları var. E, hani bu, bu, bunlar e, farklı şekilde yorumlanabilir. E, ama tabii Ruşen abi yani en nihayetinde şunu söylemek kolaycılık ve e, garanticilik. Yani Cumhur İttifakı topyekün şekilde yoluna devam ediyor. Burada bir e, çatlak yok. E, e, muhalefete karşı bir e, operasyon yürütüyor. O halde Cumhur İttifakı'ndaki çatlakları ve ayrımı görmezden gelerek buraya karşı bir e, itiraz geliştirmek demek toptancılık ve, ve kolaycılık. E, zaten bunun dışında e, bir söz kurmaya çalışmak, bu çatlakları, bu ayrımları tam da böyle kriz zamanlarında yine görmeye çalışmak, öfkeye rağmen görmeye çalışmak e, insanı daha doğru e siyaset okumaya sevk edebiliyor. E son olarak dedim ama bir daha bir şey daha sormak istiyorum. Dün Rea Ruavioğlu ile konuştuğumuzda eee Kürt seçmende 19 Mart'tan sonra eee CHP'ye yönelik ilginin arttığı, hatta bir yöneliş olduğu saptamasını üzerinden konuştuk. Şimdi bu 2 Eylül olayının ilk anından itibaren en erken tepkiyi Dem Parti verdi biliyorsun. Diğer partiler daha sonra geldi. Hem açıklama yaptılar Genel Merkez'den sonra İstanbul İleş Başkanları evet. e, ziyaret etti CHP'yi. Orada medya açıklama yaptılar filan. E, şimdi bu süreçle beraber Dem Parti'nin e, CHP'den daha Cumhur İttifakı'na doğru yöneldiği yolunda bir takım değerlendirmeler yapıldı biliyorsun ama bu son olayda da gördük ki evet şu anda mesela arkadaşlar o görüntüyü de koyuyorlar DEM Parti İstanbul İleş Başkanı Özgür Çelik'le beraber mesela tekrar bir CHP ile DEM Parti arasında tekrar yakınlaşma bu böyle konjonktürel bir şey mi yoksa daha köklü bir ilişkiye dönüşebilir mi? Yani şöyle Dem Parti'nin birincil gündemi süreç meselesi ve süreç meselesini e, bütün konuların önüne koyuyor. Yani aciliyeti olan mesele bu ve Dem Parti e, süreci bütün bu meselelerin önüne koyuyor. Diğer taraftan da e, yaklaşık 10 yıldır hem toplumsal muhalefetle hem siyasal kurumsal muhalefette kurduğu ilişki biçimi, DEM Parti'yi tabii ki buralarla yakın ilişki kurmaya, aynı zamanda ilkesel bir tutum sergilemeye mecbur bırakıyor. Yani hem mecbur bırakıyor hem de istekli tutuyor. O yüzden ben bunları iki birbiriyle çelişen tutum olarak görmüyorum. Yani süreç en nihayetinde DEM Parti Cumhur İttifakı'na Katmadığı gibi bu tür durumlar da bence Dem partiyi tekrar Cumhuriyet Halk Partisi ile mütefik şekilde ikisi daha karşı pozisyon alan bir yere sürüklemez. Ama ne olabilir? Yani bu bütün durumun sonunda Dem parti Dem partinin özellikle metropolde yaşayan seçmenlerini ee, tekrar bir miktar daha e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakınlaştırabilir. Şimdi e, Rehar Vavioğlu'nun söylediği şey şu açıdan önemli. Biz bir süredir bölge kürtleri ile metropol kürtleri arasında bir e, farklılaşma görüyoruz. Yani artık bu bir trende dönüşmüş durumda. Bir e, Böyle bir e, küçük şeyden ziyade, e, bir küçük değişim e, ve fotoğraftan ziyade artık bir trende dönüşmüş durumda. Ee, özellikle metropol Kürtleri kendilerini daha çok toplumsal muhalefetle e, adlandırıyorlar, Or orayla ilişkilendirerek konuşuyorlar e, ve iktidar karşılıkları zayıflamış değil bu bütün süreç hikayesine rağmen. Bu tür adımlar, e, iktidarın bu tür yaptırımları e, Cumhuriyet Halk Partisi ile metropol Kürtleri arasındaki ilişkiyi e, daha da arttırabilir. Ama bütün bunların sonunda siyasi, 19 Mart'tan sonra gördüğümüz hikaye burada da dönüşürse ya bu gündelik öfke en nihayetinde bir apolitik nihilizme kayarsa o zaman hikaye değişebilir. O yüzden CHP'nin bugünkü öfkeyi soğutmadan kalıcı, hızlı ve etkin bir çözüme kavuşturması gerekiyor. Aksi durumda ilk anda C C, C Kılıçdaroğlu'na ve Gürsel Tekin gibi isimlere yönelecek bu öfke zamanla soğuyup siyasetten daha da uzaklaştırabilir seçmeni.